Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz yine bir fırsat videosu olacak. Öncelikle genel bir endeks değerlendirmesi yapacağım. Ardından da fırsat videosuna değineceğim arkadaşlar. Hem teknik hem temel analizini yapacağım ve orta vadeli, aslında çok ortada değil ama kısa orta arası bir vadeli bir potansiyelden bahsedeceğim arkadaşlar. Böyle e, aceleci davranmanızı gerektiren bir durum yok. Birazcık böyle safe, yani güvenli yatırım yapıp para kazanılacak bir hisse senedi olduğunu düşünüyorum. Ee, böyle hani yetişeyim aman kaçırdım streslerine, e, psikolojisine girmenize gerek yok. Kanalımızı takip eden herkese para kazandıracağımızı zaten söyledik. Eninde sonunda bu paralar kazandırılacak arkadaşlar. O yüzden sizler de eğer bu, bu borsadan, bu gerçekten çok kötü art niyetli insanların olduğu bir piyasadan para kazanmak istiyorsanız kanalımıza abone olun arkadaşlar. Takip edin, videomuzu beğenin ve yorumlarınızı esirgemeyin. Şimdi öncelikle endekse gelecek olursak arkadaşlar, maalesef endeks olarak evet küresel piyasa gerçekten şu an e, gayet güzel ilerliyor. A B D vadelileri uçtu, Bitcoin yüzde beş altı civarına gidiyor. Dow Jones, S and P vesaire buralar gayet güzel ilerliyor. Lakin henüz bizim endeksimizde o istediğimiz tepki gelmedi. Burada aslında birazcık e, beklenti altı ilerlediğimizi söyleyebilirim. Belki birazcık hani haftanın sonuna denk geldiğimiz için de olabilir. Örnek veriyorum, ya yarın ya da pazartesi günü sert bir harekette gelebilir ama şu an için on bin yüz otuz bölgesi yüz elli üzerinde bir kapanış maalesef gerçekleştiremedik. Hatta onun üzerine doğru da bir atım gerçekleştiremedik henüz. Maalesef buradaki bölgeden direnç görmeye devam ediyoruz. Ama küresel piyasalar toparlandığı takdirde endeksimiz de burada kalmayacaktır. Minimum, minimum zaten on bin dört yüz elli bölgesindeki gap bölgesini hedefleyecektir arkadaşlar. Yani şu an beklentim, evet henüz o endeksi istediğimiz hareketlilik yok ama en azından çok da negatif olacağını düşünmüyorum şu an için. Ee, ama on bin üç yüz, şey, on bin yüz elli üzerine atmadığım müddetçe de birazcık dikkatle takip etmekte fayda var. Geliyorum fırsat kağıdımıza, Onur Teknoloji'ye. Arkadaşlar bu kağıdın fırsatı zamanında Astor vesaire de vermiştim biliyorsunuz. Bazı teknik olgunluğa oluşmuş şirketler var. Birkaç tanesi daha listemde, onları da fırsat videosu olarak vereceğim. Belki yarın vereceğim. Belki pazartesi vereceğim. Belki hafta sonu vereceğim. Yani o yüzden takipte kalmanız ve güncel kalmanız sizin için faydalı arkadaşlar. Şimdi Onur Teknoloji niye veriyorum? Öncelikle kısa bir temel ve çarpan analizi ve takas analizi yapacağım arkadaşlar. Şirketimiz bir teknoloji firması ve piyasada on dokuz milyon lot var derken ya biz bunu yüzde iki idi kardeşim ben bunu açtığımda ya. Tamam, potansiyelleri gerçekten çok iyi seçiyoruz da video yetişmez. Neyse, neyse zaten hedefi biraz daha yüksek. Bakalım belki çekilme yapar veyahut devam ederiz bu potansiyel değerlendirmeye. Ee, arkadaşlar şirket altmış iki milyon sermaye sahip. on dokuz milyon lotu var, yüzde otuz bir. Bu gayet mükemmeldir, onu söyleyeyim. Az lot, düşük sermaye ve teknoloji firması.
Bu üç bileşen gayet güzel. Net kar çok düşük olduğu için F K çok yüksek. E, elli sekiz F K'sı var. P D D'si de dört yirmi. E, bu dört yirminin tabii ki dört otuzun biraz daha düşük olması isterim ama teknoloji firmaları halka arz olurken yüksek bir e, değerle, değerlemeyle biliyorsunuz ki normal bankacılıkta mesela bire birdir değerlemesi. İşte teknolojide on kat değerleme yapılabiliyor arkadaşlar. O yüzden bunlar normal. E, P D D F K biraz yüksek ama bu oran şey hmm, piyasada olan lota göre de sığlığına göre de gayet kabul edilebilir ki zaten takasında asıl hikaye arkadaşlar. Genelde K Y'nin sattığını görüyorum şu aylık takasına baktığımda. Ee, yani burada evet biraz fonlar vesaire de biraz mal çıkmış ama bunu gerçekten Citibank ciddi manada almış. dört nokta iki milyon lotluk bir alımı var. Satışların yüzde altmış beşini Citibank yabancı almış arkadaşlar. Takasın zaten şu an birinci sırada yüzde yirmi ikisiyle elinde bulunduruyor. Gerçekten yüklü bir takasa sahip. Ee, ben bu tahtanın orta vadeli hedefinin çok daha iyi seviyeler olduğunu düşünüyorum. Birazdan zaten teknik olarak beklentilerimden de bahsedeceğim. Ee, genel K Y satışını karşılamışlar. Ufak tefek tabii ki yataylar gelebilir ama veri, daha birazdan vereceğim o stop bölgelerine dikkat ettiğiniz takdirde güzel bir kar realizasyonu yakalayabilirsiniz. Hocam ben trade beceremiyorum. Yatırım mantığıyla hareket edebiliyorum. Alıyorum, yatıyorum, tutuyorum diyen arkadaşlar için güzel bir şirket olduğunu düşünüyorum. Şöyle e, doksan sekiz otuz beş bölgesi üzerinde kalmayı devam ettiği müddetçe bakın yani bir üst kanala zaten burada attı. Yani bir çanak tamamlasın, tamamlamasını yaptı ve artık onaylama sürecinde hareket ediyor. Mesela şu an yüzde beş yaptığına bakmayın. Önemli değil. Bu tatlı yüz on yedileri de gördü. Tekrar düştü, yataya bağladı. O yüzden tek kademeden de girmeyin. Kademeli düşünmek lazım. doksan sekiz otuz beş üzerinde kaldığı takdirde hareket bir anda yüz kırk iki liralara fırlayabilir. Çünkü çanak hedefim burasıdır. İlk hedef bölgem burası. Ortalama olarak yüz ikilerden alsanız yaklaşık yüzde kırka yakın bir prim barındırıyor ki tek hedefim de burası mıdır? Hayır. Zamanında Reeder Teknoloji'de de biliyorsunuz ben, e, çok büyük bir başarı imza atmıştık grup olarak. Onu da açık ve net bir daha hatırlatmak istiyorum. Bunları unutuyoruz çünkü. Arkadaşlar şurada aynen bak buna çok benzerdi. İlk çanaktı. İlk bu hedefi vermiştim. Sonra bu büyük kanalın hedefini vermiştim. Yani bir güncelleme yapmıştım. İlk verdiğim hedef bölgesini verdiğimde on yedi, on sekiz, hadi yirmi diye yuvarlayalım. Çünkü herkes tam beceremiyor kademeli almayı. Ee, on sekiz altmışlar şu bölgelerde alım verdik. İlk hedef bölgesi olarak verdiğimiz noktada zaten tahta yüzde yüz gitti. Ana hedef bölgesine gittiğinde arkadaşlar yaklaşık yüzde üç yüz elli gitti. Yani güncellemeler devam edecek. Ben ilk hedef olarak Onur'da şunu söylüyorum. yüz kırk bölgeleri. Ardından tabii ki yavaş yavaş yüz seksen bölgeleri gelebilir, iki yüz kırk gelebilir. Yani orada o trendin kırılması ve onaylamasıyla güncelleyeceğiz tabii ki bunları ama şu anki teknik durumumda ilk hedef bölgem yüz yirmi dokuz elli, sonra yüz kırk iki bölgesi olacaktır. Destek olarak da doksan sekiz otuz beştir ki isteyen bunu da stop destek olarak değerlendirsin. Bu bölgenin altına sert verirse de stoplamanız gerekebilir. Bunu da ayrıca not olarak bulundurun arkadaşlar. Borsa çift yönlüdür. Kar ve zarar vardır. O yüzden bir yatırım, bir ticaret yapıyoruz ve bu yatırım neticesinde zarar da edebiliyoruz.
Ben o yüzden bu stop bölgelerini de veriyorum arkadaşlar. Tahtada bu piyasadaki dolandırıcılar gibi değilim. Ben teknik bilgiler veririm. Bu tahtayı yaptığımı da iddia etmiyorum. Bu tahta benim değil, kimsenin değil, tanımam etmem. Ben sadece analizlerime güveniyorum. Bu işin ilimini bilimini biliyorum. Eğitimini aldım ve neticesinde de burada bir hedef çizdim. O hedefi takip edeceğim. Sizler de bu noktaları değerlendirebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.